Merhabalar, Güldeste kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir önceki videomda dediğim gibi telsiz ve ütüsüz antikanın devamına başlıyoruz. Ne yapacağız? Kenar antika dikişlerini göstereceğim size. Evet, iplerini çekmiştik. Görmüş olduğunuz gibi dört tarafında iplerini çektik. Şimdi kenar iç payımızı katlayacağız. Evet, bakıyoruz. 1 santim bırakmıştık hatırlarsanız. 1 santim 6 sıra kutucuğa denk geliyor. Yani kumaşın o tek kareleri var ya, kutucuk dediğim aslında o. 6 kareye denk geliyor. 6 kareden katlıyoruz. Zaten neydi onun adı? Kareli bir kumaş olduğu için elimizle böyle bastırdıktan sonra yeri oluşuyor. Ne yapıyoruz? Hemencecik bir toplu iğne yardımıyla ilk kısmını sabitliyoruz. Katlamış olduğumuz o yerden tekrar hizalıyoruz ve aralıklı bir şekilde iğneyle tutturuyoruz. Tellemekle uğraşmıyoruz, ütülemekle uğraşmıyoruz. Bu şekilde yavaş yavaş iğneliyoruz ve antika dikişimize başlayacağız. Antika dikişinde ben kumaşın kendi ipini kullanıyorum. Yani bu belki beyazda beyaz ip kullanmanız kolay olabilir ama farklı bir renk kumaş kullandığınızda sırıtmasın, belli olmasını istemiyorsanız kumaşın kendinden çekmiş olduğumuz ipi kullanmanız çok daha iyi olur. Evet, düğüm atıyorum ve düğüm attıktan sonra işlemime başlıyorum. Aslında ben antikamı düğümsüz başlayıp düğümsüz bitiriyorum. Yani düğümsüz başlayıp düğümsüz bitirmek derken yani hiç düğüm yapmıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi başlangıç yerinden uzaktan başlayarak ipimi takıyorum ve kesmiş olduğumuz o 4'e 4 kutuyu, kareyi o ilk iplerini içeri sokuyoruz. Kendi tarafında olan ipleri içeri sokuyoruz ve ince bir dikişle orayı dikiyoruz.
Bakın o tarafa geldiğimizde de orayı içeriye alacağız ve temiz bir görüntü elde edeceğiz. Kenar dikişimizi yaptıktan sonra ben 3 sıra almayı tercih ettim. Çünkü bu yapmış olduğum parçanın peçetelerini öncesinde yapmıştım. Onları da 3'er sıra aldığım için devamında da 3 sıra 3 sıra alarak ilerliyorum. 3 sıra aldıktan sonra tekrar bakın iğneyi o 3. sıranın altından çıkartıyorum. Ön taraftan da böyle duruyor. Üçer üçer toplayarak antikamı yapıyorum. Tam altından, o üçüncü topladığım ipin tam altından çıkartıyorum ki aynı hizada olsun dikişimiz. Bakın. Evet, bu arada kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Farklı bir açıdan da göstereyim. Bir önceki videomda da dediğim gibi sorularınızı aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Daha ayrıntılı sormak istiyorsanız, yapmış olduğunuz işleri bana ulaştırmak istiyorsanız, kanalımın hakkında olan bölümünde Instagram hesabımın linkini bulabilirsiniz. Videonun altına da Instagram hesabımın linkini ekleyeceğim. Keşke bu kadar hızlı olabilsek. Bu şekilde yapıyoruz.
Arkadaşlar düğümsüz ip bitirmeyi de göstereyim size. Ben ipimi bitirdikten sonra, yani ipim bittiğinde düğüm atmıyorum. Yapmış olduğum, kalmış olduğum yerden bir sıra geri gelerek, bir sıra geri gelerek ipimi birkaç kez götürüyorum ve daha sonrasında da ipimi uzak bir yerden çıkartıp makasla kesiyorum. Yine kaldığımız yerden nasıl devam edeceğiz onu da göstereceğim. Bakın bir önceki düğüm attığım yeri de kestim. Yani işimiz temiz, düğümsüz bir iş olmuş oluyor. Benim gibi bir kırlente, bir yastığa işinizi sabitlerseniz çok daha kolay bir şekilde işinizi götürürsünüz. Evet bakın başlangıç yerinden uzaktan iğnemi giriyorum. Daha sonra o düğümü zaten keseceğim. Bu dikişi yaparken de toplarken de o ipi zaten sabitlemiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz ve bu işi yapan, bu işi merak eden arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Allah'a emanet olun.